Evet, merhaba Honda severler. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Yine küçük bir Ö T V muafiyetli hem bilgisini vereceğim hem de bir Ö T V muafiyetli mağduru sizlerle tanıştıracağım ve o beklediğiniz haberle ilgili birkaç tane de müjde vereceğim. Evet, şimdi kiminle tanışıyoruz? Zehra ile tanışıyoruz. Zehra yine daha önceki videolarımızda Memo gibi Ö K V raporlu bir çocuğumuz. Değil mi Zehracığım? Ablaya bir merhaba der misin?
Ablaya el sallayalım.
Bütün senin gibi engelli dostlarımıza, kızlarımıza Allah şifa versin.
Amin.
Ee, ama sizlerden her zamanki ricamız lütfen bu aileleri yormayalım. Zehra'nın da raporunda her zamanki gibi yine bazı süresel problemlerimiz vardı. İki aya yakın bir süre uğraştık.
Evet.
Ee, ve hepinizin bana sorduğu hani Ö K G V'ler kredi kullanabilir mi? Kendi ağzından duyalım. Kullanabiliyorlar değil mi efendim?
Çok rahatlıkla kullandık. Şimdiye kadar Mehmet Bey'i hiç tanımıyorduk. Tanıdığımıza Allah'a şükürler olsun. İki ay bize çok yardımcı oldu gerçekten. Kredi kullanabiliyorsunuz. Ben bunu çok samimiyetle söylüyorum. Gerçekten çok rahatlıkla Mehmet Bey'e güvenebilirsiniz.
Yine reklam aldık araya. <laughs> Bunlar kendi iç duyguları.
Yok, gerçekten, gerçekten söylüyorum.
Kendisine teşekkür ediyorum. Aile çok güzel bir aile. İşlerini bitirdik. Bugün teslim ediyoruz. Ben onların huzurunda şunu anlatmak istiyorum. Evet, engelli raporuyla artık limitler yetersiz. dört yüz elli bin liraya bir araba kalmadı. Araba alamıyorsunuz. Kendileri daha önce benden bir lirayla bir kaporayla ayırmışlardı.
Evet, bin lira kapora vermiştik.
iki ay uğraştık. Şimdi arabalarını aldılar. Kendileri de çok memnunlar. Yine yardımcı olacağız. Sizlere şu haberi vermek istiyorum. Bundan iki ay önce bir video çekmiştik. Ö T V muafiyetiyle ilgili bir düzenlemeyi Ankara'ya gönderdiğimizle ilgili. Buradan o, o, o e, işte bana yardımcı olmaya çalışan birçok insan var. Bunlardan bir tanesi de İzmir'de. Kendisine buradan ismini söylemiyorum ama binlerce kere teşekkür ediyorum. Kendi arabasıyla hiçbir ücret almadan, yakıt almadan defalarca Ankara'ya gidiyor. on üç Mayıs'ta efendim meclise tasarı olarak ve yasa tasarısı olarak bu verildi. Artık bundan sonrası devletin neden geciktiriyorlar? Ee, yoğunluktan dolayı gördüğünüz gibi enflasyonla, savaşla alakalı, konjektürle alakalı. Sizlerden ricamız mail olarak CİMER'e yazarak bizlere destek verebilirsiniz ki şu anda zaten dört yüz elli bin lira civarlarında otomatik vitesli bir araba olmadığı için de e, umuyorum ki çok yakın bir zamanda bunu yapmak zorundalar. Çünkü engelli dostlarımız artık bir araba bulamıyorlar hiçbir markada. E, ama sizlerden ricam bizlere destek olmanız, CİMER'e engelli aileler olarak sizlerin de birer yazıyla bizlere destek vermeniz efendim. Bugünlük de bu kadar diyoruz. Zehracığım, sen bir şey söylemek ister misin? Beni seviyor musun? Beni öper misin?
Başına sağlık. Öp. Tamam.
İşte bu dünyanın en güzeli efendim. Ben onları çok seviyorum. Onların dualarıyla ayaktayım. Her zaman dediğimiz gibi sizlerle içilecek bir çayımız, edilecek bir sohbetimiz var.
Gerçek.
Honda ile kalın, hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.